Kanka seni tanıyabilir miyiz?
Adım Doğan, soyadım Baysal.
Doğan ne yapıyorsun? Okuyor musun sen?
Ben 12 sene okul okudum ama liseden mezun olamadım. Atıldım çünkü 12. sınıfta.
Çok şükür atılan birini bulduk.
Evet, atıldım.
<laughs> İkisi atılmamış, seni attılar.
Yok, aynen ben atıldım. Ben iki kere atıldım hatta.
İki sefer atıldı.
Aynen birinin yerine de hani iki kere atıldım. Ticaret Meslek Lisesi'nde okuyordum ben.
Kanka senin hikayen nedir?
Benim hikayem nedir? Abi benim hikayem çok ya.
Anlat bir tanesini.
Abi askerlik anısı bir tanesi. Öyle söyleyeyim sana.
Sen askerden yeni geldin herhalde.
Ben askerden geleli bir 7 ay falan oldu. 7-8 ay oldu. Biz, virüs dolayısıyla benim askerliğim de uzadı. Şeydeyim, Acem Birliği'ndeyim, yeni gireceğim, tamam mı? O ara işte kayıt falan yapacaklar. Böyle yaklaşık bir 400-500 kişiyiz. Böyle bir meydanda oturtmuşlar bizi. 4-5 saat kayıt yaptıracaklar. Neyse baktım oturuyoruz böyle. Sıra sıra böyle her birinin işlemi 10 dakika sürüyor. 400-500 kişiyiz. Oturmuşuz güneşin altında. Güneş şöyle vuruyor bize böyle.
Nasıl vuruyor güneş?
Şöyle vuruyor böyle bize, tamam mı? He. Bize böyle anasını satayım şöyle böyle. Neyse elimizde sülüs kağıdımız şöyle yapıyoruz. Neyse baktım bir tanesi böyle arkadan şöyle yaptı böyle omzuma. Kardeşim dedi saat kaç dedim, saat şöyle böyle. Neyse orada tanıştık. Hangi bölüksün? İşte benim sülüsümde şu bölük yazıyor falan filan. Hey dedim ben de o bölükteyim. Neyse tanışmaz olaydım. Hikayem ondan başlıyor. Neyse kayıt falan yaptılar abi. Yanımda yattı. Şöyle ranza bir kişilik üst kat falan var. Onun üstünde kimse yatmıyor falan yanımda. Tam böyle uykuya dalacağım. Tamam mı? Bir baktım böyle diye böyle bir adam yani horlamıyor abi, kükrüyor. Tamam mı? Bildiğin kükrüyor yani. Abi kafamı bir çevirdim. Şu şekilde yatıyor, rahat yatıyor böyle, tamam mı? Zaten o ara herkes uyandı. Herkes uyandı abi. Ama kendisi yatıyor. Şöyle. Aynı şu şekil. Yatıyor. Şöyle bir dürttüm biliyor musun? Zaten diğer arkadaşlar da dürt mürt dedi. Dürttüm. Baktım uyandı. Kardeşim dedim bir elini yüzünü yıka falan filan. Kalbini de kırmak istemedim dedim. Belki bir sağlık problemi falan vardır. Neyse o arkadaş gitti geldi. Ertesi gün gene aynı, gene aynı, gene aynı. Alıştık tabii. İspiyonlamak istesem kimi ispiyonlarım? O buraya gelmeyen arkadaşımı ona bir mesaj gönderebilir miyim?
Tabii ki gönderebilirsin.
Ama küfürlü.
Tamam evet.
Murat kardeşim senin, tamam mı? Beni bak gelecektim buraya oturacaktık bak ama gelmedin, telefonlarını kapatmışsın. Öyle işte abi, anladım. Hatta bu Murat ispiyonlayayım hemen kendisini. Şeydeyiz, bir tane faturalı bir şey, yani ruhsatsız değil, faturalı bir kurus kalmıştım 18 yaşlarında. Aldım onu emniyete okutmam gerekiyormuş. Yani evimde kalsın diye öyle. Hani bazen takımım Beşiktaşlıyım ben. Şampiyon olur falan sıkarız falan.
Daha gideriz sıkarız. Almıştım. Neyse o ara Murat Gül'e gideyim dedim. Oradan eve geçerim. Oradan da dedim hani biraz şey yapayım. Karakola gider okuturum falan. O ara mermiler falan da var, tamam mı? Bir baktım Murat dedi benim de kuru sıkım var dedi. Dedim benimki daha iyi dedim. Benimki daha çok ses çıkartır falan filan dedim. Yok dedi benimki daha çok ses çıkartır. Dedim kardeşim deneyelim dedim. Hadi gidelim daha dedim deneyelim. Yok dedi işte iddia falanla girdik. Neyse dedim kardeş dedim hani daha gidelim orada deneyelim. Yok dedi bizim dama çıkalım dedi, mahalle bizim falan mı? Yani falan dedi ya, mahalle bizim dedi. Sıkıntı yok dedi, kimse şikayet etmez dedi. Sıkarız eve geçeriz. Neyse abicim yukarı bunun bir tane de kuzeni var. Ben kabul etmedim dedim yok dedim daha çıkarsak gideriz dedim. Yoksa dedim polis falan gelir. Yok dedi gelmez. Kuzeni de aynı onun gibi. Tamam mı? Çıkardı mermileri aldı taktı içine falan da dama çıkmışlar. Ben de peşinden gittim derken baktım şarjörü boşaltmışlar. Çat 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 çat. Direkt mermileri kovanları topladım, silah aldım falan arkama koydum dedim polis gelecek dedim, kesin gelecek. Çünkü bayağı bir ses çıktı. Tam dolmuşa bineceğim abi, dolmuşun içine bindim. Bir baktım önden bir tane memur, arkadan bir memur arabası falan, oradan bizi aldılar. Ya beni aldılar, şöyle bende şarjör çıktı falan filan gittik 2-3 saatte o şerefsiz yüzünden şey nezarette falan kaldık. Öyle bir de para cezası yedik tabi. Silahımı da aldılar. Abi ben yani uyku düzenim benim çok bozuk. Ya böyle gece uyanırım. Sabaha kadar öğlen uyurum.
Oğlum sanki senin psikolojin de bozuk gibi lan.
Nasıl ben panik atak abi.
Panik atak mısın?
Evet ben şöyle söyleyeyim abi, bunu söylemem uygun olur mu abi, ben 12-13 yaşında şey nasıl?
Ne oldu? Topun inşaata mı kaçtı?
Hayır abi.
<laughs> Ne oldu?
Keşke öyle olsa. Abi ben şey içiyordum, esrar. 12-13 yaşında. Ya 3-4 yıldır bırakmışım tabi. Bayağı içiyordum abi, içiyordum, içiyordum. En son lise ortamına falan geldik abi. Ondan sonra bir tanesi dedi ki ya kardeşim dedi bak dedi bu çok güzel bir mal dedi, içelim falan filan, gittik sahile. Dur dur sahile gittik abi. Ben içtim bayağı bir içtim abi. Sonra denize kilitlendim. Ya 2 dakika kilitlendim ya 2 saat kilitlendim. Bilmiyorum ne kadar kilitlendiğimi. Ayağa bir kalktım böyle ölüm tribine girmişim abi ben. Böyle gözlerim karardı falan, kalbimin atmadığını falan düşünüyorum. Tribe girmişim, yanımdakine küfür ediyorum falan böyle. Ondan sonra abi işte yani ölecektim belki de. Artık Allah kurtardı, şey oldu, he, bayağı bir kötü oldum. Ondan sonra ben 3 ay boyunca sigara bile içemedim. Şu an alkol bile istesem de içemem.
Şu an bir şey içiyor musun? Yok oğlum niye isteyeyim ben?
Yok ben istesem de içemem.
Ha, istemiyorsun o zaman, tamam.
He, abi panik atak falan, yani ben yaklaşık 2-3 yıldır panik atak hastasıyım. O yüzden buradan arkadaşlara sesleniyorum arkadaşlar. Gerçekten uyuşturucu çok kötü bir şey. Yani gerçekten Size şunu söyleyeyim. Hani tamam hevestir içiyorsunuz falan böyle. Tamam kafam güzel olsun falan. O an belki 2-3 saat sonra etkisi geçiyor ama emin olabilirsiniz bu beyninize işliyor arkadaşlar. Ve ilerleyen yıllarda bunun sağlık açısından zararını göreceksiniz. Kesinlikle uzak durun.
Bunu kullanan bir arkadaş söylüyor. Bu arada böyle kullanan birisinin bilgi vermesi de ayrı bir şey tabii ki. Hani kullanan daha fazla bilir zararını. Tabii ki faydası yoktur uyuşturucunun. Teşekkür ederim kanka.